Abi Türk İş Talks'ta bugün sıkıntılı işler yapıyoruz.
Bugün sınırlarımızı zorluyoruz.
<laughs> Ne yapıyoruz abi bugün?
Bugün ne yapıyoruz abi? Bugün sokak basketbolu oynayacak arkadaşlarımız. Mahallemizin aslan parçaları.
Canlar.
Biz de onlar maç yaparken onların arkasından gıybet yapacağız. Trash talk belki biraz yaparız.
Evet.
Uzaktan müdahale ederiz.
O kenarda oynayamayan grubun yaptığı boş var ya.
<laughs> Evet.
Videonun olayı bu bence.
Evet.
Biz bu boşu yapacağız bugün.
<laughs>
Ve bunu bir konsepte çevirmeyi düşünüyoruz abi.
Evet. Gıybet balls diyelim mi?
Gıybet balls olsun.
Aynen.
Turkish Talks'un Turkish yalnız.
Turkish talks, gıybet balls.
<laughs> Balls bu kadar ya.
Bu kadar abi.
<laughs>
Kafiyeli de.
Sen bir şey de yazarsın buraya.
Hocam her zaman.
<laughs>
Kafiye bizim işimiz. Bunun sırasıyla Göztepe Özgürlük Parkı, Caddebostan Sahili, Yoğurtçu Parkı ufak ufak gideriz bence.
Evet. Ha, tabii ki buna evimizde başladık. Tabii ki de.
Şu an Semih ve Yunus eşleşmiş. Orçun.
Ya şundan da bahsedelim. Hazır gençler bir şeyler yapıyorken.
Hop.
Bravo koçum.
Yılansın.
Bravo. Hepsi içeride.
Hepsini çektik.
Hepsi içeride.
Vurgulayacağız seni bu bölümde. Kardeşlerimiz iyi oynar yani.
Evet. Ve şu kadarlardı.
Tabii.
Yani.
Küçücük çocuklardı. Şimdi üstümüzden smaç basıyorlar. Mesela Erhan'la ben yıllarca futbol oynadım. Şu an top olan İstespor'da oynadık.
Değil mi?
O sol bek miydi? Yanlış hatırlamıyorsam sol bek sol açık falan oynardı Erhan.
Öyle mi? Şeyde, sitede, toprakta.
Tabii tabii. Bayağı da iyi futbolcuydu o. Hop hop.
Top dönüyor yalnız ha.
Sayılır. Oy güzel.
Top dönüyor.
Tabii tabii güzel oyun dönüyor canım.
Evet ama yıllardır tanıyor bu adamlar birbirlerini.
Aynen.
Zaten şeyde, sokakta da en büyük sıkıntı o. Böyle en sevilmeyen adamdır abi. Bir anda üçe çıkar, tamam mı? Çek yapar. Sonra potaya dalan adamlar var ya, bak böyle orada onu nefret sebebidir.
Evet. Nefret ediyorum.
Bu adamların hepsi yıllardır beraber oynuyor.
Nefret ediyorum. Biraz top çevir, pas yap, sonra şovunu yap.
Evet dedim ve steps yaptı tabii.
<laughs> Evet.
<laughs> Isınma bitti mi acaba?
Hop. Kadife bilekler.
Güzel, güzel.
Bak hep çekiyoruz bunları.
Abi ısınma ne zaman bitiyor?
Biz de ısınıyoruz. Yunus yılların Oyuncusu. Mesela Yunus iyi bir yerlerde olabilirdi. Çok iyi bir guard'tı yani.
Evet ya. Bak çok net söyleyebilirim. Yunus buraya geldiğimde basketbol şevkimi ilk böyle basketbola tanışmışım ve işte bu sahanın yerini bilmiyordum. Yani o zamandan bahsediyorum. İlk defa geldiğimde benim ilk birebirim Devran'dır.
Hı hı.
Arkasından beni ezen Yunus'tur.
Yunus.
O günden beri ben antrenman yapıyorum abi.
Yani Yunus bir de sahaya gelince gaza getiriyor. Ha, oyun gerçekten oynayasın geliyor böyle.
Evet istiyor ya, sürekli istiyor abi, işte bu içeriden gelen bir şey ya.
Renk katıyor maça böyle. Hatta
Buraya girince konu kapanıyor. Kaç yaşında olduğun falan önemli değil.
peki evet.
Yunus şu an 34 yaşında yani.
Peki sen ben Yunus MVP'de oynamamız?
Aa, öyle bir dönem var. Buradan ta Caddebostan'a. İbrahim Kutluay. Yo.
<laughs>
3 tane kısa. <laughs>
Tabii. Kusmalı antrenmanlar.
Evet. Yine bir steps daha.
Peki kardeşin hakkındaki görüşleri alabilir miyiz? İlkan, İkocuğumuz.
İlkan Spor'un ya şimdi dalga geçecektim. Neyse şimdi goy goy yapacaktım da. Oğlum şu an bu kadro buradaysa bak emin ol benim senin vesaire değil, emeklerimiz muhakkak vardır. İlkan'ın o WhatsApp grubundan 7/24 hadi çocuklar hadi gençler var mı bu akşam?
Evet. Evet.
Bir dönem çünkü burada insan yok.
Evet. Bir ara kimse gelmemeye başladı.
Kimse yoktu ve o arada büyük emeği var. Şu an biz bu videoyu da çekiyorsak, gençler hala kenarlarda oturuyorsa İlkan sağ olsun.
Aynen. Evet. Evet, İlkan sayesindedir.
Tabii o da kardiyo yapıyor.
İlkan tekrar
Göbeğini falan birazcık düşürmenin peşinde ama topladı.
biraz zayıflamış.
Kardeşim İlkan Güney Çiçek.
Biraz zayıflamış. Burayı tekrar küllerinden doğurdu diyebiliriz İlkan için.
Evet. Yine altını çizelim. Belediye de küllerinden doğurursa eğer şu sahayı.
Evet, buradan Ataşehir Belediyesi'ne sesleniyoruz.
<laughs> Evet, her videoda inatla yapacağız abi bunu.
Şu sahaya bir pota mota bir şey yapın ya. Şu zemini yapın, şu ışıklandırmaları yapın. Nedir bu yani? Burada pırlanta gibi çocuklar maç yapıyor. Yoksunuz.
Ve bu çok küçük bir grubu. Bunun bir 40 yaş tayfası var.
Tabii.
Sonra 15 yaş başka bir tayfa var. Yani ya burası bir park değil abi. Burası bir basketbol sahası.
Evet, burası bir basket sahası olarak.
Şurada tribün var. Bak şu an görünmüyor.
Her videoda
En az 5-10 kişi olur yani.
bunu vurgulayalım. Burası bir park değil. Burası bir basketbol sahası. Ve buraya gereken önemin verilmesini istiyoruz. İlkan, İlkan, İlkan.
İlkan'ın tabii bir de şu buldozer tarafı var.
<laughs>
Alıyor böyle cebinde insanlarla gidiyor turnikesini <laughs> atıyor.
İçeride ver.
Orçun.
Orçun çok
Orçun çok koydu ha üstüne. Çok koydu. Hiç böyle tahmin etmiyordum yani. Herif şu an kendi işinde, gücünde, basketbolla hobi harici alakası yok. Ama bak mesela yakında onunla bizim bir sıçrama antrenman videomuz gelecek.
mükemmel sıçrıyormuş bu arada.
Çok iyi sıçrıyor. Üstüne ne koyabiliriz? Videosunu çekeceğiz.
Sadece birazcık daha esnek, esnemeli. Çok böyle kasılıyor.
Bir stretching durumun var tabii.
Aynen, biraz esnemeli sanki. Mesela Orçun'un gelişiminde İlkan'ın da payı büyüktür.
Evet.
İlkan çalıştırdı yani. Hop.
Bak bunun adı mismatch abi. İlkan'ın arkasına o adam olmaz.
Olmaz.
Olmaz. O adam onu itemez yani. Anladın mı?
Evet. Orada onu Orçun iter.
Ya bak sokak işte ya.
Ama Orçun'la aynı takımda.
Erhan'ın yaptığını gördün. Bak sokak abi bu.
Evet.
Yine neresinden çıkardı belli değil.
Hop. Ha. O öyle.
Yunus'un ilk topu abi.
Evet.
İlk vurduğu reaksiyonu çok hızlı.
Evet.
O ara geçirmiş oluyorsun zaten.
Zaten Yunus topu alıp eğildi mi tehlike yaklaşıyor demektir yani.
Evet, evet.
Hop.
Ve nazar değdi. Airball. <laughs>
Nazar Boys. Bu arada Orçun çok iyi bir hip hop fanıdır.
Öyle mi? Ben o tarafını bilmiyorum.
Tabii çok çok güzel bir rap dinleyicisidir. Eski old school işte MF Doom'ları, Tribe Called Quest'leri falan dinler. Amerikan hip hop'unu iyi bilir.
Öyle mi?
Yeni rapler değil, old school rap. Tabii tabii.
Hiç yok bende. Bak hiç onu konuşmamışız.
Tabii.
Belki bende de olmadığından olabilir.
<laughs> Orçun şeydir ya, hip hop fanıdır.
<laughs>
Malik abiden bahsetmek ister misin? Buranın Jordan'ı diyebilir miyiz Malik abiye?
Malik abi evet. Burada herkese dokunmuşluğu vardır abi ya.
Doğru.
Ve şöyle de vardır mesela Malik abiyle alakalı. Mesela burada benim ilk reverse'ü şu orta alanda maç bittikten sonra oğlum geçmek istiyorsun. Niye basketbolda şöyle bir şey var yapmıyorsun diye öğrettiğini dün gibi hatırlıyorum.
Hı hı. Reverse olayını mı?
Reverse'ü ben o adamdan öğrendim, tamam mı?
Çok iyi.
Ama bir taraftan da şöyle bir durumu var Malik abinin. Kadıköy'de ilk dışarıda biramı da Malik abiyle içtim.
Ha.
Mekanı bilmezdim, gitmezdim. Kadıköy'ün yeri çok bilinmiyordu bende.
Hı hı.
Ondan sonra böyle şeydi, o yaşları hatırlasana. Mekana giriyorsun, bira içiyorsun, yaşın tutmuyor.
İnsanlar var.
Anladın mı? Allah Allah. Şimdi şu nesil bunu çok anlayacağını zannetmiyorum.
Tabii.
Yani şöyle söyleyeyim. Kadıköy'e günde belki 10 tane otobüs var. Şu an 55 tane var.
Hayatımızın bir parçası.
Sağ olsun. Severiz kendisi. Basketbola emeği çoktur abiciğim.
Evet. Mesela işte şutun bombeli atılması falan gibi şeyleri Malik abiden öğrendim ben de.
Öyle. Kötü oynar aslında. Yüzüne vurmak istemeyiz yıllardır.
Çok agresif.
<laughs> Çok küfür eder, söver.
Çok küfür ediyor.
Ondan sonra yüzüne güle güle söver hem de.
Bazen <laughs> tabii böyle gururunu kırar ama çaktırmazsın.
<laughs> Kırar ama bilirsin ki haklıdır da.
<laughs>
<laughs>
Hataya gelemeyen bir abimiz.
Evet, basketbol. Ya şu topu eline aldıktan sonra bak birçok insanın da bu. O basketbol.
Mesela şurada oturduğunu düşünsene Mike abinin. Şu an. Sansürlü video.
Bak birincisi söyleyeceği şey amına koyayım bunu kim izleyecek? <laughs> Anladın mı? Yani ilk olayı bu.
Bu salakları mı çekiyorsunuz?
Ya bak salak salak işler yapmayın abi.
<laughs>
<laughs> Yani Mike abi tarzı bu. Bir beyefendi bir o kadar da canavar oluyor ya. Basketbol başka bir dünyası onun.
Evet, gözü kararıyor basket oynayınca adam ya.
Evet. Ama hırs abi işte şu topu şurada aldıktan sonra mesela eyvallah yok. Ve birçok insanda da bu vardır. Bak bunu söylediklerimiz bu arada basketbol oynayan insanlar anlar.
Evet.
Hani ne gereği var bu işi sağlık için yapıyorsunuz, aktivite falan gibi düşünenler olabilir ama branşlar öyle işlemez maalesef.
Evet.
Yani sen oraya çünkü gönlünü verirsin, emeğini vermişsindir, yıllarını vermişsindir.
Kesinlikle. Tutkudur abi.
O birazcık işi çığırından çıkar yani.
Ya bence spordan fazlası. Ya benim için öyle.
Tabii canım bu bir hayat tarzıdır yani. Spor.
Bu arada İlkan güzel bitirdi. Pas iyiydi. Semih de iyi bir geri dönüş yaptı bu arada.
Evet. Abi şey hakkında ne düşünüyorsun? Mesela salonda da basketbol oynadın. Sokakta hala oynuyoruz. Sence bu streetball'la basketbolun arasında ne gibi bir fark var? Şu an şurada oynanan şeyin normal basketboldan bence çok farklı bir şey.
Yani
Çift pota olunca şu kalmıyor çünkü.
evet. Ya şimdi salonda oynanan basketbol daha böyle kurallara, oyunlara, kazanmaya dayalı antrenmanı var. Sokak basketbolu daha böyle şey yani daha organik, daha doğal. İçgüdülerinle, hissiyatınla oynuyorsun. İlla bir oyun kurmana gerek yok. Tabii ki de oyun falan yapılır da öyle çok kurallara çok takıntısı yoktur streetball'un. Çok kurallar geçmez salondaki kurallar sokakta. En önemlisi açık hava. Ben salonda nefes alamıyorum.
Ha.
Yani darlıyor beni. Kapalı alanda basketbol oynamak. O yüzden böyle ferah ferah rüzgar esiyor böyle bir <laughs> o yönden iyi.
Püfür püfür. Ben orada böyle ikisinin arasındaki farkı şöyle görüyorum. Mesela basketbolda şu az önce ya daha doğrusu bir süredir yaptıkları her şey çok mantıksız. Temel şudur: o topun delikten geçmesi, potadan geçmesi ve sayı elde etmek.
Rabarba. Evet.
Bunun üstüne yapılmış evet, bir oyundur.
Bunun için de belli bir strateji uygulamak.
Ama streetball'da bir o yaptıracak iş de vardır.
Evet.
Yani bileği kırarsın, pazara gönderirsin.
Tabii bilek kırmak falan. Bacak arasından geçirirsin. Evet.
Yani sayıyla alakası olmayan anlamsız işler yaparsın. Ama bu sokakta oluyor.
Topu panyadan çarptırıp geri alırsın falan filan.
Evet, kafaya vurursun, alırsın falan, kavga çıkar sonra. <laughs>
Sonra karakola gidersin falan.
Evet, değil mi? Bu tip şeyler. Basketbolla açıklamak mümkün değil bunları. Bunlar sokakta oluyor. Sayı olmasa da gizli sayıları var bunların yani.
Evet. Sayı atmaktan daha değerli şeyler.
Evet.
Pazara yollamak, bilek kırmak.
İşte mesela 4'e 4 maçın içinde savunduğun adamla bir anda maçın 1'e 1'e dönmesi.
Evet, açılır böyle.
Kapışman o adamla tabii.
Mesela o da hiç basketbolda yoktur.
Yoktur.
Kimse demez ki aa işte şimdi Kobe birebir yapacak, açılın abi.
Aynen.
Yok, herkes 4 kişi gelir üstüne değil mi?
Yok. Doğru. Doğru.
Ama streetball'da öyle değildir. Bunun bir desturu vardır.
Öyle yoktur.
Abi açılın, ben de artık burada.
Aynen. Ya da hani oyunda bile olsa atıyorum Erhan'la İlkan kapışacak.
Evet.
İşte bırakırlar. Yani bir savunma olur ama onlar birebir kalır falan.
Evet. Evet, açılın abi.
Kapışırlar.
Ve bu hissedilir yani. Burada bir savaş çıkacak az sonra.
Hop ve Yunus. Ve Yunus sahnede. Kaç kere maç yapmışızdır burada acaba? 10.000?
Bölüp çarpmak <laughs> lazım yani.
Yıllara göre.
Şöyle söyleyeyim. Lise 1'i yani abi matematik çok iyi olduğum bir alan değil.
20.000 yapmış mıyızdır? Değil benim de.
Şöyle söyleyeyim. Lise 1'de benim 60 günlük liseden yoklama fişi çalmışım. Evde duruyor. Sırf yok yazılmayayım, devamsızlıktan kalmayayım diye. Çalmalarımın haricinde de topladığında 90 gün ben lise 1'e gitmemişim. Yani çalamadığım fişler, tamam mı?
Oradan başla. <laughs>
Ve onların ben hepsinde buradaydım. Bu arada hava güzel şimdi video çekiyoruz falan değil. Biz buraya şeyde de kar yağdığında ulan nasıl olacak acaba deyip oynadığımız da vardır yani.
Kar yağdığında ve denemek yağmur yağdığında.
O yüzden sayıyı sen çıkar ya işte.
Doğru.
Bu arada okula gitmeyin demeye çalışmıyoruz. Bak o kadar bu saçma sapan bir şey olur.
Evet. Tabii ki de.
Bizim o dönemde yaptığımız şey, sonra negatifini de söyleyeyim. Mesela basketbolu ben çok seviyordum ama o kaçırdığım zamanın altyapısı hiçbir zaman üniversitede gerekli puanı alamadım.
Hı hı.
Ve basketbol oynadığım için gidebileceğim tek bölüme gittim. Akademiye gittim.
Yaşa.
Başka bir opsiyonum yoktu.
Doğru.
Akademiye gitmek istemiyorum deseydim, örnek veriyorum 18-19 yaşında gidebileceğim başka üniversite yok.
Doğru.
O yüzden hani iyi halt ettik anlamında söylemiyorum. Ama böyle bir şey işte.
İyi halt ettin.
Yani ben basketbolu bırakmadım.
<laughs> Evet.
Antrenörlüğüne devam ettim. Artık işte performans koçluğu yapıyorum. Eyvallah. Ama şöyle bir şey olsaydı, ben 21 yaşında bütün kariyeri bıraktım sakatlık sebebiyle.
Evet.
Deseydim ki lanet olsun bir daha top görmek istemiyorum, antrenör olmayacağım. Gidebileceğim hiçbir bölüm yoktu. Onu söylemeye çalışıyorum.
Doğru.
<clears throat> Ya bir B planları olsun.
Tabii canım, ben mesela işte hayattaki en büyük tutkum bir de rap müzik malum yani.
Evet.
Çok küçük yaşlarda basketbolla sabittir başlamam. Rap davasına bir dünya şehir gezdim, gördüm. Hatalar yaptım, doğrularım da oldu. Ama işte müzik tutkusu İnsanı böyle alıp götürebiliyor. Karanlık bir yola sürükleyebiliyor.
Evet.
Ama aydınlığa da çıkabiliyorsun. O bakımdan mesela okulumu bitirdim ama bir mesleğim oldu işte.
Evet.
Marangoz oldum. Mobilya bölümü bitirdim falan işte. Maltepe'de. Ben de çok isterdim akademi okuyayım. Akademi okumayı çok istiyordum ama çok çalışkan bir adam değildim. Kafam basmıyordu. Meslek edinmeleri, bir bileziklerinin olması tabii her zaman iyi.
Evet abi. Ve hani işte mesela bizim zamanımızda şey vardı. Muhakkak mühendis, doktor, zart zurt. Şimdi onun sayısı azaldı. Hala aileler zorluyor ama 18'li 20'li yaşlarda tutku, bir şeye inanırsan yapacağını kendine çok fazla inandırıyorsun ve dışarıdan bir objektif gözle şuna bakamıyorsun.
Evet.
Yani mesela ben kendimde hiçbir zaman şunu söylemiyorum. Ya senin boyun 1.78. Sen ne yapıyorsun basketbolda? Demek yerine Spud Webb var diyordum.
Mesela.
Milyonlarca insanda bir.
Tabii canım.
Böyle şeylerle gerçekten uzakta kendini kandırıyorsun.
Mesela Nate Robinson mesela.
Biraz objektif olmak lazım. 2. O da 1.68 mi 72 mi falandı boyu yani.
Aynen. Öyle bir şeydi. Öyle bir şeydi.
Evet, böyle simgeler var ama milyonlarca basketbolcu içinden 1-2 bunlar.
Tabii.
O yüzden şunu söylemeye çalışıyorum. Dışarıdan bak abi potansiyeline ve geleceğin hakkında biraz daha ayakları yere basan kararlar vermeli yani.
Aynen. Potansiyelini fark etmek çok önemli.
Evet.
Hop.
Çünkü ben şey hiç duymadım. Abi ben basketbolu çok seviyorum ama sanırım basketbol bana göre değil. 20 yaşında söyleyebilecek kimse yok bunu.
Evet. Semih.
Ayak çizgi.
Ha.
Ayak çizgi.
<laughs> Keserim topunuzu. <laughs> Ve airball.
Abi bak Orçun şöyle iyi böyle iyi dedi. 9. airball'unu attı.
Evet.
<laughs>
Ve tabii.
Gördün mü bak ilk topu? Uzaktan beklersen mesela oba.
Hop pazar şov. Hop.
Beyler bu iyi ama bu işte girmeli bak.
Bunları atılmalı bunlar. Orta mesafeleri kaçırmayacaksın. Bir kulüp kursak bu adamlardan kaçını takımı alırız?
Hiçbirini almam. <laughs> Kulüp kurunca iş basketbol olur abi. <laughs> Hiç siktir et yani, uğraşamam ben bunlarla. <laughs>
Ama amatör bir takım kursak ne güzel olur.
Bak bunlardan şey olur abi. 3'e 3 streetball turnuvalarına dolaş.
Evet.
Onları gez dolaş, ona hiç lafım yok.
Tabii tabii.
Olayları bu. Ama iş basketbol olduğunda abi tahtaya iki tane şunu çizeyim.
O yok, burada yok o.
Yok. Ya o İlkan açıldı.
Ya bak şuradan Ataşehir Belediyesi. Bak şurada 3 tane tel var. Oradan bile file sesi çıkarıyor bu çocuklar artık.
Evet.
Yeteneklerinin son noktasındalar ya. Gözünü seveyim bir file ya.
Daha ne yapsın bunlar? Şeyi izledin mi?
Neyi?
FIBA'nın 3'e 3 streetball'unu. Ülkeler arası.
Şeyde
FIBA'nın hani bir basketbol federasyonu ama streetball'a da önem vermesi bu noktada.
evet, amatör ruh kaybolmasın evet.
Evet. Ve böyle açık havada tek pota 3'e 3 yapıyorlar ve oyunlar çok dinamik oluyor. Oyun hiç düşmüyor. Sürekli tak tak tak. Mesela Litvanya ve Amerika'nın bir içinden geçiyor Litvanya.
Allah Allah.
Nasıl? Bu arada Amerika çok iyi oynamıyor yani.
İzlemedim.
Sırplar, Litvanyalılar ve Fransızlar bayağı iyiler.
Onlar biraz bozar ama ya. O sanki böyle şey hissediyorum. Sırplar 3'e 3 de oynasa sistem oynuyorlar.
Evet, evet, evet.
Doğru bak hiç görmedim.
Doğru ama yani Amerikalılar biraz daha rahat.
Olan olay o yani.
Hani abi keyfimize bakalım falan.
Zaten atıyor. Top nerede arıyorsun?
Şovunu yapıyor ama Litvanyalılar, Sırplar hemen
Değil mi? Böyle tık tık yazdım çizdim abi pick roll hemen dön topu ver.
<laughs> savunma yapıyor.
<laughs> Sıkıcı.
Bir de şeyi misyon edinmişler. Şimdi Amerika'yı çift potada yenmen imkansız bir kere.
Tabii canım.
Tek potada hani oyun, güç, kuvvet, potansiyelle bir noktada yenebiliyorsun.
Basketbolda yenemiyorsun işte yani.
Evet.
Onu o.
Herkes Amerika'yı yenmeye böyle ant içmiş gibi turnuvalarda. <laughs> Ama bir açılıyorlar. Maçlar bu arada 21'de bitiyor.
Aha.
21'de maç bitmezse maç süresi 15 dakika.
Evet.
Çok iyi. Ya tam böyle streetball.
Süper. Fix bunlar.
21'e artık oynamıyoruz. 31'de fixliyoruz.
Evet. Bir de etrafta şu an bir turnuva dönmediği için.
Evet.
Turnuva döndüğü zaman bir de şey yüzdesi de arttı. Çok sokan var.
Evet.
Zırt diye bitiyor 21 yani.
Şut ortalaması arttı ya. O hep Golden State efekti ya. Bütün millet şut çalışmaya başladı. Curry ve Klay Thompson'dan sonra.
De ya bu kadar ne bileyim hızlı değişmez ya. Bildiğin jenerasyon şut sokuyor abi.
Aynen.
Çat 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 çat.
Step back moda oldu. Step back Harden'dan ötürü.
Evet.
Çok değişti. Şut atmayı öğrenmeleri güzel ama. Hani o tekniği, hassasiyeti.
Evet. Abi bu bizim imzamızdı. Mesela beni basketbol içinde var eden şey boyuma göre atletiktim evet ama ben şut sokardım abi.
Evet.
Yani gözüm kapalı herhangi bir yerden şut sokabiliyorum.
Evet.
Zaten belli bir yaştan sonra da kalan tek şey bileğim kalmış.
Şutların iyi. Ellerin büyük olsa çok da iyi smaç basardın bu arada.
<laughs> Ha evet tutamıyorduk.
Boyuna göre çok iyi sıçrıyordun.
Şuralarım yaralanıyor.
Aynen.
Şöyle soktuklarım Evet.
Ya böyle bir yaba elin olsa zaten burada en iyi sıçrayan senle Yunus herhalde.
Dediğim gibi işte Yunus yukarı çık.
Bir de şu an Orçun yani.
Evet.
Yani gençlerden.
Ama şeye bakarsan eğer mesela en tepede yerden ne kadar yükseldiğini yine Yunus ya da ben olabiliriz. Kısayız ya.
Evet.
Orçun'un 1.85'i var herhalde.
Var. Var var. Orçun da iyi havada kalıyor ama.
Evet. O başka bir şey ya.
Ama bitiremiyor. Yani bitiremiyor çocuk. Bir noktada. Ama açıldı mı parçalıyor. Hoppa.
Güzel. Bu arada çok zor bir köşe orası.
Evet.
Şu an belli olmuyor.
Ayaklarım sığmıyor. <laughs>
Birincisi ters ışık. Sağ olsun öbür tarafta ışık yanmıyor.
Evet, kör ediyor o taraf.
Evet. Bir de pota o tarafa yamuk. <laughs> Sokakta bunlar var.
Evet, daha böyle aşağı. <laughs>
Bak sokakta böyle küçük detaylar var.
Kesinlikle.
Nerede çukur var yerde. Bilirsin. Ters nereden ışık gelir.
Tüm setler var.
Bilirsin. Şutları buna göre ayarlarsın.
Kendi skill'lerini bulursun.
Öyle. Evet. Salon bebesi olmaya benzemez.
<laughs>
<laughs>
Semihli olan. <laughs>
Yılan Semih. Bir de Semih şu bak Semih dedi. Semih o koca boyuna bir yere kaçarken küçülüyor abi böyle.
Evet. Tık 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 siniyor.
Yapıyor. O bak şeyden kalma, küçüklükten kalma bir şey. O zaman yiyordu.
Bir de böyle tabanıyla koşuyor.
He, şimdi zebellah gibisin.
<laughs>
Saklandığını zannediyor. Bak böyle dışarıdan bakınca daha çok belli oluyor. <laughs>
Bu arada İlkan açıldı.
Evet.
3 mü? Aa.
Yani iyi dediğimiz yaşamıyor ya.
Hop. Bak bak tabanıyla koşuyor.
Yine
Biz lisanslarımızı alamaz mıyız? İlkan aldık falan demişti ama.
şöyle söyleyeyim, yani belki ondan sonra oynamamış da olabilir. Bakma kafamda birçok şey sen söylediğinde böyle açılıyor.
Aynen.
Ben Darülceze şu an hatırlıyorum orada oynadık falan.
Tabii. Hatta yaşımız, kontenjanımız tutmuyordu. Bir maç sen oynuyordun, bir maç ben oynuyordum.
Evet, öyle bir şey vardı. Evet, öyle bir şey vardı. Bir yerden sonra veteran hobi olarak artık yani daha ötesi yok.
Mesela şu an gidip bir amatör takımda da oynayabilir miyiz bilmiyorum yani.
Ben oynamam.
Ben de yapamam herhalde. Bazen aklıma geliyor.
Şeyden dolayı yani sakatlık nükseder abi.
Evet.
Artık ben 60'lı yaşlara yatırım yapıyorum abi.
Evet.
Hareketlerimi kısıtlıyorum. Çünkü çok ağır antrenmanlar yaptık. Ben ondan sonra bir bayağı boks vesaire işleriyle de uğraştım.
Hı.
Yani hiç hafif antrenmanlar değil. Şimdi ağırlık antrenmanına girdiğimde bile kafada hep arkada sporculuk olduğu için 45 dakika sağlıklı işi yapıp çıkmıyorum.
Evet. Bir zorlama olayı oluyor.
Yoruyor, bayağı sıkıntı yapıyor.
Evet.
Mental olarak işte bazı
Hani acaba yapabiliyor muyum hala gibi bir şey.
bir şey var aşağıda. Evet, şey gibi kafein nasıl abi, bir kahve içtin mi okeysin. Sonra bir hafta sonra orada iki kahve içmen lazım.
Evet.
Onda da anladığım kadarıyla sporda, egzersizde o dopamini salgılaman için bir eşik var ve o senin üstüne eşiği tamamlamak istiyorsun onu. Herhalde bizde o çok yukarı çıktı.
Evet.
Ben 45 dakikada böyle ısınmaya başladım.
Tabii canım, 45 dakika kesmiyor.
Evet. Sağlıklı mı? Hayır.
Değil. Mesela şey de öyle, müzikte de öyle.
Sağlıklı mı? Hayır.
Mesela geçen bir tane Central Cee diye bir rapçi var, tamam mı?
Hı hı.
İngiltere'de müzik yapıyor. Bayağı da tanınıyor falan.
Böyle bir konsere menajerim orada görev alıyordu. Bir sanatçısı vardı Lil Zey diye. O gün onun da konseri vardı. Gittik oraya böyle hani bir değişiklik olur kim bu falan diye bakalım. Adam çıktı yarım saat sahne yaptı gitti. Kim bilir kaç bin dolar para aldı. Ben sahnede 2 saat kalıyorum.
Evet.
Yarım saat de ısınıyorum. Yarım saat 40 dakika da sahnede böyle ha diyorum şimdi kendime geldim şimdi gaza getirebilirim milleti falan oluyor.
Ha.
Maç yaparken de öyle, spor yaparken de öyle. En az ya benim spor yapmam en az 2 saat. 1,5-2 saat yani.
Evet.
45 dakikalık bir spor beni kesmiyor. Ya da yürüyüş.
Ama yavaş yavaş artık kendimizi ona vermemiz lazım abi.
Aynen.
Yani evet.
İçgüdü ama yani. Bu arada Central Cee'den örnek vermem saçma oldu. <laughs> Niye bir rapçiden örnek vermem?
Niye lan?
<laughs> Bilmiyorum şu an çok saçma oldu düşünüyorum. Hop. Hop. Ah. İşte bahsettiğim şey.
Bak bu ama işte havada tamamlanacak abi.
Ya onu bitirecektin ilk de.
Bak havada tamamlayacaksın abi onu ya. Hadi.
Seni şöhret yapacağız. Bak İlkan'a.
Abi Curry çok bozdu ya.
Hoppa.
Basketbolu Curry çok bozdu. <clears throat> The Airball'un. Ya Semih.
<laughs>
Pardon tamam. Haklısın Ataşehir Belediyesi'ne tekrar buradan.
Buradan Ataşehir Belediyesi'ne sesleniyoruz.
<laughs> Ayağım kayıyor diyorlar.
İnsanların ayağı kayıyor. Bak.
Yani Orçun ama orada. Kardeşim baltayla vur bir dahakine.
Evet Semih. Evet. Hop.
Bak bu çok kötü bir maç ya. Ve inatla hala İlkan'ı tutuyor.
Evet.
Yani İlkan'ı alacak Orçun.
Orçun.
Aynı takımdalar mı?
Ama Orçun'la aynı takımdalar galiba.
O kötü olmuş. İlkan'ı Yunus alırsa topu aldırmama tarafından savunabilir.
Doğru.
Aldıktan sonra Yunus da iter.
Ve Yunus sahnede. Foul gibi sanki ama. Bu arada Orçun'la Yunus birbirini tutuyor. O da iyiymiş.
Evet.
İyi eşleşme o.
Evet.
Bak bak bak.
Kavga çıktı.
İşte Cenk.
Ama işte Orçun birazcık güçlü abi.
Cenk etmek. Tabii.
Orçun birazcık güçlü.
Genç. Delikanlı.
Evet. O sesi duyduk ama. Sesi aldık. Şey var sokakta. Böyle bir karşında birisi sağlam bir savunmaya geldiği an konu kapanmıştır.
Hop.
O ve artık şey böyle ne onun adı? Ha, meydan okuma.
Meydan okuma.
Aynen. O bir meydan okuma olur ve o geçmiş olsun. Daha kimse pas vermez ondan sonra.
101 mi bitecek?
Aynen tahmin ettiğimiz gibi.
Güzel.
Ve Semih'in kalçasına vuran topuklarıyla özel özel sıçrayışı yıllardır değişmeyen <laughs> bitirip sahaya gireceğiz, evet.
Tahmin ettiğim gibi. Evet. Ufaktan ufaktan bitirip burayı sahaya dahil olmamız lazım. Şimdi bizim de içimiz içimizi yiyor. Güzel doldu bugün saha. <clears throat> Biz de böyle maç yapmayıp burada Şansal Büyük Ağa ve Erman Toroğlu gibi.
Aman abi.
<laughs> De bakalım. Hoppa.
Abi sen Semih'i çıkarır, tamam mı? Şu şuttan sonra.
Tamam.
<laughs> Dur ben de kendime bulacağım şimdi.
Gözümü kestirdin.
<laughs>
Semih çıkar.
Bak şimdi Orçun da bir airball atıyor abi. Yapıyor mu?
Karşı
Yo, 1'e 1'e gitti.
takımdan da
Hop ben de Orçun'u çıkarıyorum abi. Böyle bir top kaybı yok. <laughs> Böyle bir top kaybı yok. Streetball olayı abi bizim anlattığımız dönemdeki gibi tekrar canlansın ya.
bence de.
Yeni insanlarla tanışalım, biraz yorumlayalım.
Aynen. Şimdi yapan gençler de var, iyi videolar. İşte Speedy var.
Evet, evet, güzel haberler.
Alper Biçer var.
Evet.
Onunla da tanıştım. Pırlanta gibi bir kardeşimiz. Yani işte Instagram'dan mesajlaştık da. Ondan da fikir alırız bir noktada. Çünkü bayağı yetenekli.
Vah, süper olur.
İşini o da bayağı bir basketbol tutkunu yani çocuk.
Abi artık her videoda bahsediyoruz. Yani şöyle söyleyeyim.
Mükemmel.
Benim gönül verdiğim şu spora gönül veren, artı bir koyan herkes kardeşimdir, dostumdur yani, bu kadar.
Tabii canım ciğerimdir.
Elimden gelen her şeyi yaparım.
Bitiriyoruz hocam.
Abi girelim hadi.
Maça girmemiz lazım.
Hadi gel abi.
Arkadaşlar biz kaçarız.
Haydi.
Maça gireceğiz.